Hepinize merhaba arkadaşlar. Boş Yapma Seansı'nın yeni bir bölümü.
Ne?
Çok Burak oyunda gibi yine ya.
Ne geldik? Boş geldik.
Boş geldiniz. Onlar geldi. Biz buradayız zaten. <laughs> Neyse.
Bir gün oturacak.
Bir gün olacak. Bu, bu girişini hiç çalışmıyoruz. Biz hatta biz bu arada bir şey mi? Manyak bir telepatik gücümüz var. Şu an fark ettim. Bölüme girerken kimin giriş yapacağına bile karar vermiyoruz. Birbirimizin gözüne bakıp mesela hakikaten bunu fark ettin mi? Oğlum çok manyak. Bak az önce mesela ben gireceğim diye konuşmadık. Bakıştık, ben bir anda girdim.
Bir önceki bölümde ben girdim değil mi?
Evet oğlum nasıl oluyor bu?
İşte.
Bak üç, iki, bir, bir daha deneyelim tamam mı? Haberimiz yok valla.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Boş yapma sesini.
Vallahi dedim.
Bağırma, sakin ol.
<laughs>
<laughs> Adam bu kadar heyecanlanmasını beklemiyordum.
Dedim ki Teoman girsin içimden. İnanılmaz. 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 Neyse bölüme başlamadan önce bir şarkı söylüyordum. İşte bir Türk bir rapçi, dandik bir rapçi. Şarkısını söylüyordum. Sonra aklıma şey geldi. Abi bir gün sen bunu belki biliyorsundur. Burada yabancılarla freestyle yapıyorlar. Tamam mı yabancılar burada?
Bu odada mı?
Hayır hayır. Yani Eindhoven'da işte Hollanda'da.
Üniversitede.
İşte İngiltere'den bir çocuk, Romanya'dan çocuklar freestyle atıyor tamam mı? İspanyol falan var. Ben de gittim yanlarına dedim ki ben freestyle yapabiliyorum ama sadece Türkçe. Olur dediler. Bir başladım söylemeye bu rapçinin şarkılarını böyle lyricsleri. Zaten kelimeleri saçma sapan işte viski kola falan ya böyle hani. Anladın mı böyle?
<laughs> Ve ben bile anladım.
Beni freestyle yapıyor sandılar. Bayağı bir deneyim yani. Sen bir şeyler dedin bana.
Evet, yine ben bu bölüme materyal hazırladım. Bu bölüm biraz daha az.
Vampir mi olmak isterdin, kurt adam?
Kurt adam abi galiba ya.
Kurt adam mı?
Evet abi şöyle düşün, vampir güneşe çıkamıyor. Çok büyük bir şey değil mi eksi?
Hayır ya.
<laughs> Evet çıkamıyor abi.
Ha, D vitamini nasıl <laughs> düşündüğüm.
<laughs> Benim de zor o yüzden abi işte.
Abi hayır bu arada. Vampir, vampir olduğunda güneşe çıkamıyor. Vampir değilken çıkıyor. Dolunayda vampir olmuyor mu? O kurt adam mı?
Hayır, o kurt adam.
Oğlum kurt adam niye olursun ya?
Abi vampir niye olursun?
Koşturacaksın etraf.
Oğlum şöyle düşün. Ayda bir kendini bağlayacaksın zincirlerle. Bu kadar.
Niye?
Kurt adam olduğunu biri öldürmedi.
B D S M mi vampir?
<laughs> Kurt adam olduğunu değil.
Ha bu kurt adam mı?
<laughs>
Ben konsepti yanlış anladım <laughs> galiba.
Bak istekten arzudan değil, zorunluluktan bu.
Ben, abi bir, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Vampir güneşe... Mesela vampir güneşe çıkar oğlum.
Abi çıkamıyor. Abi çıkamıyor abi.
Hiç mi? Nerede yaşayacaksın?
O yüzden kalelerde falan yaşıyorlar. Hep geceleri çıkıyorlar. Abi hiçbir vampir filmi izlemedim.
Ciddi misin?
Twilight dışında herhangi bir vampir filmi izledin mi?
Twilight de izlemedim. Ama böyle bir soru bir anda sorasım geldi yani. <laughs>
<laughs> Otel Transilvanya mı abi?
Aha onu izledim işte. Orada çıkıyordu.
Hayır. Onu da izledim.
Yarası olarak yarası olarak gidemiyor mu? Fış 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 fış.
Hayır, hatta yanıyor. İzledim dediği şeyi de izlememiş.
Vampir olmam o zaman. <laughs> Üzüldüm şu an vampirlere.
Allah'tan gerçek şey değiller.
<laughs> Öyle deme.
<laughs> Ne, Kont Dracula mı girecek o bir anda?
Ben bu muhabbetle alakam yok. Google Play Store sorumlu.
Abi geçen <laughs> arkadaşlar, yabancı bir arkadaşla oturuyoruz. Dedi ki it's not my responsibility, it's Google Play Store's responsibility. Bir anda şakayı çevirip şey dedi. Çocuk gibi aa niye bilmiyorsun yaptı. Dedim ki oğlum salak mısın?
<laughs> Türk şakasıymış.
Şaka Türkçe. <laughs> Sorumlusu Google Play Store'dur.
Ben genel bir şaka sanmıştım. Bir şeyler açar mısın konu? <laughs> Bu bölüm çok iyi alıyor.
Evet, bu bölüm güzel başladık. Sporlar hakkında konuşmak istiyorum izin olursa.
Sporlar. Çok yaparsın ya.
Evet.
Arkadaşlar Teoman'ı linçler misin? D M kutusunu doldurun. Spora git, spora git, spora gel, spora çık, spora in, spor yap. Her varyasyonunu yazın. Sporla başlayıp biten, sonu başka şeye biten.
Arkadaşlar bu çocuk yalnız kaldığı için birini istiyor.
Abi şöyle, bu benim kalemim bir.
<laughs> Kalemim var.
<laughs> Odada ben varken cüzdanı kontrol et.
<laughs> Kanka bir şeyde almış olamazsın.
Harbi et.
Bölüm sonunda yorumlarını yaparsın.
<laughs>
Neyse. Şöyle. Peki cüzdanın burada mı Teoman? Şöyle kaç kere spora çağırdım. Spora gel, spor yapalım, şöyle böyle yürüyüş yürüyüş. Yok abi, alakası yok. Gelmiyor yani.
Spor benlik bir şey değil.
Linçleyin abi. Sağlıklı bir hayat. Ölecek lan.
Hepimiz öleceğiz.
Tabii.
<laughs>
Öyle de. Hiç hakikaten ölümün nereden geleceği belli olmuyor. Bir yazar vardı. Rakı içip çuk, tanzim çukuruna düşüp ölmüştü lan.
Kimden bahsediyorsun bilmiyorum.
Edebiyat tarihinde bir yazar.
Neyzen Tevfik'ten bahsediyorsun.
Olabilir.
Bu hangi yazardan bahsettiğimizi tam şuraya alabilir miyiz şu an? Evet. Devam edelim.
Bunun gazete haberini aldım. Neyse.
Şimdi ben sana beş tane, bu yeni bir oyunumuz.
Yeni bir oyunumuz.
Gerçek mi değil mi ismi?
Gerçek mi değil mi? Oha diyorum konsepti yapmış bize.
Evet. <laughs> Ben bu beş tane spor sayacağım. Bunların gerçek spor mu yoksa fake spor mu olduğunu tahmin etmek.
Fake spor ne oğlum?
Fake spor ya benim uydurduğum ya da bir yerden aldığım sporlar.
Ha yani atıyorum sandalye oturmaca falan hani spor mu değil mi gibi mi?
Evet.
Ha salladım ama. Bu arada ben bilmiyorum harbiden. Buna inanmayanlar varsa yani.
Sırada beni de inanmayanlar varmış. Arkadaşlar bizim size yalan söylemeden <laughs> elimizden bir şey geçmiyor.
Evet abi biz neyse yalan söylüyorum. Bir de ben hani böyle tahmin etmeyi harbi seviyorum yani. O yüzden manyak bir fikir geldi aklıma.
Başlıyorum.
Bir ara insan toplayıp podcast'te spy oynayalım. Sarar bence.
Yani bunu biz podcast olmadan da yapabiliriz aramızda arkadaşlarla.
Evet onu oynamak istedim çünkü bayağı vampir köylü falan.
Ah, düz millete Town of Salem indirip onu oynayalım.
Evet ya lütfen var mı sizde?
Bende var. Paralı olmuş Town of Salem.
Tamam. Bende çok yıllardır var ve çok iyi oynarım.
Bende de var, o yüzden değil. Bir ara bütün herkesin e-maillerini sızdırdıkları için biliyor musun?
Evet.
Town of Salem herkesin e-mail ve şifrelerini sızdırmıştı.
Nereye gelecek buradan?
O yüzden bir, bir ara galiba hesabı dondurmuştum da.
Ha bir an çok farklı bir şey diyecek sandım.
Şimdi önce sporu söyleyeceğim, sonra istersen açıklamasını yapacağım.
Sporlara başlayalım. Açıklamasını alabiliriz. Okey.
Okey.
Bakalım spora göre.
İlk sorumuz Shovel Racing.
Shovel race.
Evet. Dağda, bu kış sporu, dağda küreğin üstüne oturup, üstüne oturup derken <laughs> aklınıza hiç yanlış şeyler gelmesin.
Aha. Nasıl oturuluyor küreniz? Dik koymuyor herhalde. <laughs>
Evet. Kardan kaymak. Ya bildiğin kayak ama evet.
Kürek kay kayağı. Ya bunu niye yaparsın abi? Bunu dört numaraya koyuyorum. Pardon yanlış konsept bu. Gerçek mi değil mi soracağım. Şöyle gerçek olabilir çünkü ben şey gördüm Instagram'da. Aynısının benzerini kano tarzı bir şeyle normal dağdan topraktan kayıyorlardı. Bence shovel ne?
Kanka o, o bildiğin dört kişi olanı mı diyorsun?
Hayır hayır tek tek.
Hmm.
Attım sana Reels yapalım diye de.
<laughs>
Yapmaz tabii. Bence gerçektir ama karda olması gerçek ya. Var mı?
Gerçek.
Harbi mi?
Evet. Hatta X Games'de bir ara oynanmış.
X Games'e.
Amerika'da kış sporlarının yapıldığı bir yer.
Oğlum inanılmaz saçma. Bunu niye yaparsın? Kay, git kayak kay yani. Git leğenle kay abi.
Bu arada bak spor zaten yokum da kış sporlarında hiç yokum. Soğukta spor yapmayı soğuk o kadar sevmiyorum ki.
Ben ben şeyde varım bir tek. İstanbul'da kar yağdı mı yokuştan leğenle kaymakta varım.
Poşet koyup
Poşet de değil, direkt leğen. Bayağı teçhizat. Hatta bir gün ne oldu biliyor musun? Bak bizim bir yokuş vardı. Böyle yokuş bayağı yüksek. Sonu da yola bağlanıyor, tamam mı? İki taraflı yol, iki kişi aşağıda oluyor. Yolu durduruyor. Biz de kayıyoruz. Biz bayağı kırk kişi, biz aşiret gibi bir şeyiz <laughs> mahallede zaten. Hep bizim yaş çocuklar. Abi bir gün yolu durdurmaya giden iki kişi, biri ben, sohbete daldık. Yolda durdurmadık. Normalde o ikisi bir de kayanı tutuyor, tamam mı? Abi bizim bir çocuk vardı. Kaydı, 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 kaydı. Biz onu tutmadık. Baktık çok hızlı geliyor yani. Tutsak bizi devirecek. Aşağı doğru yoldan kaymaya devam etti. Sonra bir arabaya çarptı ama hiç kimseye bir şey olmadı. Çok şükür.
arabaya çarptı derken Mı yoksa?
Yok, park eden bir arabaya girdi yani.
Ha. Tamam, Allah'tan.
Biraz göçük möçük var ama biz hemen olay yerinden uzaklaşarak bu olayı kapattık. <laughs> Böyle şeyler oluyor. Kışın İstanbul'a olursak bir gün kar yağarsa sana oradan kaydıracağım o yokuş.
Kışın İstanbul'da olmamız çok zor ama deneriz.
Şu an geçti kış, neyse. İkinci sporumuza gelelim.
İkinci sporumuz basketbol.
Kim? Basketbol.
Değil.
Gerçek.
<laughs> Basketbol.
<laughs> Basketbol.
Yanlış okuyor olabilirim. Bu beyzbol ve basketbolun karışımı.
Saçmalamayın.
Hani beyzbol bir yarım elmas sahada oynanıyor ya.
Aynen.
Yarım elmas sahada belli bir yere pota belirliyorlar ve her yerin her uzaklığın ya hayır ya çöp kutusu gibi şey.
Pota bayağı pota. Fileli. Ha ha ha.
Yani biz kağıt kalıp şey yaparsan belli yerlerin belli puanları var.
Tamam, anladım anladım anladım.
Mesela üçüncü base'teysen şu kadar puan var. İkinci base'te atarsan şu kadar puan var. Yarım elmasın etrafında gidip gidip atmaya çalışıyorsun.
Sahte diyorum, niye biliyor musun?
Niye?
Şöyle, abi basketbol zaten zor kuralları olan bir sürü kural olan, beyzbol da bir sürü kural olan bir şey. Bunları birleştirirsen bu bence zevk veren bir oyun olmaz ve bunun sporunu kimse izlemez yani.
Ya izleme, insanların izlemediği sporlar var.
Gerçek mi?
Hayır. <laughs> O kadar değil hocam, o kadar değil de.
Ya çok korktum ya.
Bir filmden ismi de Basketball. Yanlış okuyor olabilirim yine.
Ha.
Yanlış hatırlamıyorsam sanırım South Park'ın yaratıcılarının yaptığı bir film. Yanlış yapıyor olabilirim.
İzlemeyin bence.
Filmin posterini şöyle alabiliriz.
Ben acıktım ya.
Bundan sonra yes. Bundan sonra kahve içmeye mi gitsek?
Olur. Cime oradan da.
Tamam düşünelim. Tamam sen gidersin yani <laughs> ben evet.
Bir an ikna ettim sandım ya. Bu anı podcast'in mi?
<laughs> Yüzündeki mutluluğu bir an görseniz zaten.
<laughs> Böyle oldum. Yandan gördüler. Neyse. Dördüncü, üçüncü spora.
Üçüncü sporumuz chess boxing. Şöyle satranç boksu.
Ne anlatıyor? Evet.
Önce bir dakika satranç, sonra altmış, altmış saniye boks.
Boks mu? Bir dakika yani.
Sa- evet altmış saniye mi? otuz saniye olabilir.
Fazla da olabilir. Ha.
İlerliyorsun, satranç, boks, satranç, boks, aynı kişiler. Sağdan çıkıp masaya oturuyorsun, sağdan çıkıp masaya oturuyorsun.
Ya dur. Ben mesela biriyle satranç oynuyorum. Bir dakika bitince satrançtan boksa geçiyorum.
Evet.
Nasıl kazanılıyor?
Ya satrançla knockout yapacaksın ya karşıdakinin süresi bitecek, ya satrançla kazanacaksın ya da boksa kazanacaksın.
Ha, ikisinden birini kazanınca kazanıyorsun.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekse çok sarar. Bilmiyorum gerçek mi değil mi ama buradan herkese meydan okuyorum. Chess box'a gelin. Bir şey diyeyim mi? Magnus Carlsen'i bile alırım.
Emin misin? Bak çok büyük konuşuyorsun.
Bak bir dakika satrançta sadece piyon oynatırım. Sadece at çıkarım. At bak. Atı böyle oynat geri sok. Oynat geri sok. Açık vermem. Oynat geri sok. Bir dakika bitsin.
Biliyorsun aynı hamleyi belli bir süreden sonra yapamıyorsun.
Tamam, diğer atı çıkar, çıkar sok. Diğer fili çıkar. Bak bir dakika bitsin. Magnus Carlsen var ya, nereli? İsveçli mi? İsveç'e koşmaya çalışır bak geri.
Abi çok net bir şey söyleyeyim.
Bir dakika boksa Magnus alırım. Neyse.
Ben bizim arkadaşlarından birini çok iyi satranç oynayan biliyorsun.
Tabii tanıyorum.
Seni bir dakikada boks <laughs> satranç edebileceğini düşünüyorum.
Beni bak işin sonunda bir dakikada boks varsa yenemez abi. Ha bir dakika total satranç oyunu süresi mi?
Bunu... Hayır ya.
Ha bir dakika bir round yani. Mesela bir dakika boyunca hani basmalı oynuyorsun değil mi? Basıyorsun.
Evet tak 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 tak.
Tamam, çok rahat abi. Bir dakikada mat edilmez abi.
Ben edebileceğini düşünüyorum.
En kötü defansif bir strateji izler gelirim. Sonra boksta pa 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 pa.
Ben edebileceğini düşünüyorum. Bak Magnus Carlsen'le geçtim. Bizim okuldaki insanların bile edebileceğini düşünüyorum.
Abi imkanı yok.
Sen isim vermeyelim de o arkadaş biliyorsun değil mi? Bir kim satranç kulübünün şeyine gitmiş, etkinliğe başkan yardımcılar herkesi yenince sıkılmış, turnuvadan erken ayrılmış.
Tanıyorum.
<laughs>
İnanılmaz. Ben bir kere lisede satranç turnuvasına katılmıştım. Beni takımda boşluk var diye almışlardı. Fena değilim de onlara göre iyi değilim yani, o insana göre. Abi bana, bana da işte şey falan dediler işte. Kurallar murallar öğrettiler abi. Biraz böyle işte ben sinirlendim oynarken kalktım gittim ben de falan işte. Kazandım sonra.
Abi satranç çok ilginç bir şey ya. Bir, bir ara şey yapmak istiyorum.
Aşırı sıkıcı bir şey. Gerçekten satranç oynayan niye oynuyor?
Abi çünkü satranç şey yani. Bir anda oturup telefondan çıkıp oynayabileceğim bir şey.
Evet ama Clash Royale de bir anda telefondan <laughs> çıkarıp oynayabileceğim bir şey.
<laughs> E bugünün sonsuna karşı.
Yani.
Abi şöyle bak, satranç harbi güzel ama bak satrancın ne kısmı güzel biliyor musun? Zevkini oynaması güzel. Böyle ciddileşince iş falan bayağı sıkıcı. Atı L dörde koydu, S beşten çekti, L beş, S beş, C beş, level C beş yani.
<laughs> Millet bir de açılış falan ezberleyip ilerliyor ya, çok ilginç.
Yok, çok kanser bence. Bu Rubik's Cube çözmek gibi bir şey yani. Rubik's Cube çözen adam ben bakarım bir daha bakmam.
İlkinde evet iyi güzel de üç kere üst üste bir de otuz saniye çözme falan şov.
Bir de böyle şey kanka kanka kanka. otuz beş saniyede Rubik's Cube. Aferin. <laughs>
Sporlardan devam edelim mi?
Evet, sinirlendim Rubik's Cube'den. Ben bu arada Rubik's Cube çöz- çözmeyi biliyordum bir aralar. Şu an hatırlamıyorum. Basit bir şey zaten. Artı yapıyorsun falan filan.
He. Algoritması var.
İlla biz de bir ara öyle çözüyorduk da.
Üçüncü sporumuza geçiyorum. Cycle ball.
Hiçbir şey canlanmadı gözümde.
Şu, şöyle gidelim. Cycle ne?
<laughs> Bisiklet sürmek.
Sürmek. Ball ne? Top.
Bisiklet sürerken top ol- olmak.
Futbol oynuyorsun gibi düşün. Sadece bisikletin tekerleriyle ve kafanla gol atabiliyorsun.
Futbol oynuyorsun. Bisikletle mi vuruyorsun topa?
Evet, bisikletle sürüyorsun. Bisikletle kapalı sahada oynanıyor.
Oo!
Bisikletin üzerindesin. Tekerlerle top oynamaya geçiyorsun.
Bir şey diyeceğim sana. Sarabilir bu. Kesin gerçek.
Sana bir de bu derken mesela.
Oynarım yani. <laughs> Olur olur oynanır.
Peki cevabı merak ediyor musun?
Gerçek gerçek.
Ve harbiden gerçek. Ama <laughs> ben hiç bu kadar yükselmemiştim buna. Çok saçma geliyor kanka.
Oğlum oynanır lan, manyak mısın? Bayağı zevkli.
O zaman beş ve beş bir cycle ball turnuvamız yok mu?
Buradan Boş Yapma Seansı izleyicilerine.
<laughs> Bütün cycle ball sevdalarını. Abi mesela bu oyunları kim oynuyor? Kim izliyor?
Ya ben izlemiyorum. Sen de izlemiyorsun. Her üç kişiden biri Cycle Ball izliyorsa bunu her bölümde yapmak zorundayız, evet.
Bu şakayı... Evet. <laughs>
<laughs> Şöyle para kazanıyor mu bunu oynayanlar?
Ben de merak ediyorum abi. Mesela yayınlanıyor mu bir yerde?
Bakacağız bundan sonra. Cycle Ball.
Şuraya bir cycle ball... Ball.
Böl. <laughs>
<laughs> Cycle ball fotoğraf alabilir miyiz? Çok şey istedik bu bölüm ama.
Evet.
<laughs>
Asıl önceki bölüm. Yarasa. Önceki bölümü izleyenler güldü.
Bu arada, bu arada Cycle ball demişken aklıma benim bir şey geldi.
Bu arada. Bu arada bende ne var?
Mesela ben cycle ball çok ekstrem bir örnek. Bazı sporlar var, federasyonları falan da var ama hiç kimsenin konuştuğunu duymuyorum.
Tabii.
Mesela curling.
Curling.
Abi curling'i kim izliyor? Kim oynuyor?
Curling şey değil mi böyle paspaslıyorlar buzu falan.
Paspas değil o. Bence başka bir şey ama evet o. Buzun bir şey atıyor, şey yapıyor, paspasla üzerinden geçiyor.
Bir şey atıyor, bir şey atıyor. <laughs>
Mesela Türkiye Curling Federasyonu buradan bir açık bir çağrı. Ne yapıyorsun abi?
Türkiye Curling Federasyonu'na açık bir çağrı yaptık.
Evet var, ben araştırdım bunu.
Var.
Evet, lig falan var hatta. Bizi bir lig maçına çağırın. Biz de izleyelim, görelim, ne olduğunu anlayalım.
Burayı kesit alıp Türkiye Curling Federasyonu'nun D M'lerini doldurur muyuz peki?
Evet, bir reels yaparız. Altına curling videosu koyarız.
Evet. Çok okey.
Gerçekten merak ettiğimiz şeyler.
Şu an bir şey değil mi? Harbi merak ettim. Bu arada ben curling'i iyi oynayacağımı düşünüyorum ya.
Ben en son ne zaman buz pateni yaptım?
Curling'i buz pateniyle mi yapıyorlar?
<laughs> Evet, buzun üstüne yapıyorlar oğlum.
Hayır canım.
Mesela bakın işte Türkiye Curling Federasyonu. Bu kadar bu konuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok.
Bir dakika bir dakika saçmalama oğlum. Adam kenardan köşeden atıyor biri.
Buz.
Ben o olabilirim. O, o kenarda duruyor.
Kanka hayır ya. Sahanın ortasına atıyor. Öyle saçmalık mı olur?
Hayır oğlum.
Bak buz pateni pisti bu ya. Şuraya kadar gel gelip şöyle atıyor.
Ben curling oynamam. Buz pateni ben...
Ay curling çok zor bir spor.
Ah, buz pateni yok.
Abi zaten olimpiyata hazırlanmak gibi bir şey curling liginde oynamak.
Allah Allah.
Oğlum çünkü şöyle düşün. Hem işte bunu Türkiye Curling Federasyonu ama lig, lig varsa kesin vardır.
Peki para yapıyorlar mı? Bunu bir konuşmak lazım. Bir röportaj. Harbi maç olursa gitmek isterim ben yani.
Gerçekten Türkiye Curling Federasyonu çok Türkiye'de bulunamıyoruz biz ama aa Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarında curling var mıdır yoksa kış olimpiyatlarında mıdır o? Hiç bilmediğimiz için işte <laughs> Curling Federasyonu bize bir mail atın. Mail ya da Instagram'dan yazın.
Biz onlara atalım. Niye her şeyi biz oradan bekliyoruz? Biz soralım onlara.
Evet. Evet biz Instagram'ımızdan paylaşacağız. Peki Instagram'ımız ne?
Instagram'ımız benim yani. Ben kendiminkini biliyorum sadece.
Evet.
Ondan sorumluyum. at Bora Kaplan altmış bir.
Ben de Instagram ve Twitter'da et teomankerki ama daha önemlisi ve en önemlisi podcast'imizin sosyal medya hesapları. Instagram ve TikTok'ta Boş Yapma Seansı alt çizgi, Spotify, YouTube ve Twitter'da et Boş Yapma Seansı. Hepinizi bekliyoruz. Bunun dışında iletişime geçmek isterseniz teoman et teomankerki nokta com'a da yazarsanız oradan da iletişim sağlayabiliriz. Curling Federasyonu bilgilerimizi de çıkarttık. Sizdeyiz.
Ben sen konuştuğun saattir kameraya böyle bakıyorum.
Bu arada çok ciddiyim. Bu yaz Paris iki bin yirmi dörtte curling maçı varsa gidelim milli takım desteğe.
Gidilir. Türkiye milli takımını desteklemeye.
Hı hı.
Bir şey diyeyim mi? Bayrak açarım.
Evet.
Olimpiyatın olayı o zaten.
Evet.
Ben sadece o değil, her şeyi izleriz de bayağı sarar.
Her şeyi izleyemeyiz çünkü ba- bazıları şey sold out'tır şimdi mesela.
Ama curling'e spesifik olarak ben bir varsa bilmiyorum ama merak ettim şu an.
Varsa ama kış olimpiyatlarında olabilir. Ona bir araştıralım.
Peki e, haklısın ama bazı sporlar hakikaten mesela badminton abi.
Kim izliyor?
Kim oynuyor?
Kim oynuyor? Hakemi kim?
Nerede oynuyor? Nerede öğreniyor bu insanlar bunu?
Antrenörü kim?
Mesela bak tenis hani bütçesi...
Tenis. <laughs> Pardon, çok pardon.
Yani <laughs> buraya alalım lütfen, alalım.
Şu klibi alabilir miyiz abi?
Lütfen alalım.
Tenis. Evet, oynadık herhalde.
Şu an aldık. Aldık değil mi?
<laughs> Evet.
Bir daha alabilir miyiz?
Hayır, o kadar değil ya. O kadar değil hocam ya.
Bak bak bak.
Tenis. A tenis.
Tenis. Aa, buraya koymazsa çok otistik gözükeceğim. Neyse.
<laughs> Lütfen koyma.
<laughs> Şöyle. Nerede kaldık?
Mesela tenis anlatıyordun.
Hangisini anlatıyordum?
Mesela badmintonlar...
Tenis. Şöyle. Mesela tenisin abi oyuncuları bilinen hani Rafael Nadal'dır, Maria Sharapova'dır. Mara Sharapova.
Yok, o senin ex.
Yok pardon.
<laughs>
Değil değil. Değil değil. Neyse hani o tarz isimler falan hani böyle şey bilinen isimler. Futbol abi ho, büyük bütçe, büyük şey. Messi, Ronaldo, o bu şu, Burak Yılmaz, Arda Güler. Hani basketbol N B A'yi var, Türkiye'de ligi var falan hani. Badminton nerede?
Ama mesela bir de ya şimdi çok badmintoncılar, Türkiye Badminton Ligi'ne şimdiden özür diliyorum bütün badminton sporcular da.
Hani?
Bence Andy Murray geçse badminton'da <laughs> gayet iyi oynar yani.
Muhtemelen tokatlar yani.
<laughs> Raket değil mi abi sonuçta?
Öyle deme, öyle deme.
<laughs> Neden?
Öyle demeyeceksin. Badminton Federasyonu senin işler buradan bak.
Badminton Federasyonu, Türkiye Badminton Federasyonu bilmiyorum. Olmayabilir. Varsa bizi çağırırsa onların da maçına geliriz. Biz
İzleriz. Oynarız hatta profesyonellere karşı. Muhtemelen alırlar ama.
curling'de bir takımda herhangi bir ligdeki bir takım, herhangi bir curling'deki bir takım bizi çağırıp bir maçını izleme sonradan maçtan sonra ne kadar zor olduğunu bizi yenmek isterse başka bir temsilci takım.
İdman yapalım mı? İdmana katılalım yani.
Evet, Türkiye Curling Federasyonu'ndaki liglere de çağırın.
Bir de ben Türkiye Kadın Voleybol takımının bir idmanına katılmak istiyorum eğer buradan mümkünse. Teoman gelmese de olur oraya.
Biz bütün şeyi böyle sardık şu an. Bilmiyorum, çok ilginç sporlar var ve ilginç sporlar oynayanlar da var.
Biz beşinci sporu söyledin mi sen bana?
Söylemedim, söyleyeyim mi?
Beşincisi ne?
Zaten ilginç sporlar var ve bir sonraki de bu deyip bağlayacaktım izin olursa.
İyi bağladın ama ben kestim.
Flonkerton.
Kim?
Flonkerton. Yarışmacılar ayaklı...
Umarım böyle flonk mlonk nasıl bir şey şimdi çıkacak önümüze.
Hiç öyle hayallerim <laughs> olmasın.
Hadi bakalım.
Yarışmacılar ayaklarına ofis kağıdının olduğu kutuları bağlayıp parkurlu ve evet bazıları parkurlu bazıları parkursuz koşu yarışıyorlar.
A dört.
Ya iki türü var.
Ayağına kutu bağlayıp karton bayağı kağıt dolu içi.
Evet. Evet.
Böyle ayakkabı gibi yapıyor ve parkurda yarışıyor.
Ayakkabısına bağlıyor şöyle altıyla.
Bir şey diyeyim mi? Sarar ve gerçek. Ve ben bunu oynarım. Bence çok gerçek. Bak diğer sporların gerçek olması kadar saçma bir şey yokken bu saate çıkarsa ağlarım. Çünkü bu yapılabilecek en düşük bütçe. En böyle hani basit şey. Hani ve böyle bu şey olabilir. Bir gün bir ofis ortamında falan insanlar sıkılıp ayağına karton bağlayıp da kanka şuradan geç falan şu masaya tırman olabilir. Bence çok güzel sarar bu.
Çıkarımın doğru, bir ofis ortamında çıkan bir şey ama The Office dizisindeki ofis ortamında <laughs> çıkan bir şey.
Gerçek mi?
Bu maalesef gerçek değil.
Sahte.
Evet.
The Office dizisini izlemedim, bilmiyorum.
Evet. Ve öneririm bu arada, gayet güzel bir dizi.
Nasıl bir şey o? Sitcom mu?
Ya işte Amerikan versiyonu var, İngiliz versiyonu var.
Hangisi daha iyi?
Amerikan versiyonu biraz daha uzun. Ben onu, yani İngiliz versiyonu bir se- iki sezon, bir sezon ne? O biraz daha işte donanımsal olarak, donanımsal değil de
Şöyle bir şey yaptı. O biraz daha... Oradan siz anlayın.
altyapısı biraz daha iyi. Bence biraz daha uzasa o sekiz bölüm falan İngiliz sezonu.
Kaç bölüm, kaç sezon, kaç dakika bölüm? sekiz bölüm. Bir sezon sekiz bölüm.
The Office on sezon falan Amerikan.
Amerikan on sezon. Kaç bölüm bir sezonda?
yirmi falan vardır herhalde.
Kaç dakika?
Oğlum bunları ezbere bildiğim falan mı düşünüyorsun?
Evet.
Office izlenir. Amerikan versiyonu da komik bu arada.
Konu ne konu?
Ofis hayatına geçen değişik olaylar.
Sarmadı.
Bir iki bölüm izle.
Acıktım.
<laughs> Bir iki bölüm izle sarar bence.
Olabilir. Sporlar bu muydu?
Evet.
Oha.
Beş tane saydım mı?
Hepsini bildim mi ben? Ha bilemedim ya.
Hayır. Sonuncuyu bilemedim.
Bayağı iyi gittim bu arada.
Evet. Sonuncuya kadar iyi gidiyordum.
Peki Teoman, adventure sporları olur ya böyle macera sporları. Hiç yaptın mı? Yaparsan ne yaparsın?
Ya küçükken annemler işte zipline'a falan götürüyordu.
Ne?
Zipline.
Zip, zipline spor mu oğlum? <laughs>
Parkur yapıyorsun, zipline'a gidiyorsun.
O spor mu oğlum? O şey yani. Anladım ben seni.
E, çocuk parkuru işte. <laughs> Evet, Göktürk değil de Maslak.
Göktürk'te aa, macera sporlarından benim senle sana bir teklifim var. Gidip bir macera sporu yapalım. Bungee jumping olur.
Mesela bence skydiving yapalım, ben bir yerde buldum.
Skydiving olur. Sen yapamazsın skydiving. Sen o uçaktan atlayamazsın. Seni iteriz yani.
Bak ben tandem atlayış yapmak çok istiyorum.
Ha.
Tandem ama tek başıma değil. Arkamda biri olacak.
E yani oğlum bir kon o ben tek başıma atlayamam. Şu anda eğitim almak lazım.
Zaten eğitimsiz atlamıyorlarmış.
Arkanda ben olsam atlar mısın?
<laughs> Arkamda o zaman metrobüse bile ben bu metrobüs çöker. Bunu yapalım, ben Hollanda'da yerde buldum. Bir arkadaşım bir yer önerdi.
Öyle. Ciddi misin?
Evet.
Bütçe belli mi?
Belli.
Kaç para?
Yanlış hatır- hatırlıyorumdur. İnternetten bakarım birazdan.
Tamam.
Bunu yapalım.
Bir şey diyeyim mi?
Çok sarar.
Anlaşıldı. Skydiving. Ama ben Hollandalara güvenmiyorum ya.
Anne sen bu bölümü izlemezsen <laughs> sarabilir. Abi zaten Hollanda'da bir tane varmış.
Çok iyi.
Bir iki tane varmış.
Çok iyi.
Evet.
Yapalım tamam. Tamam gidelim şu an.
<laughs> Evet. Bu bölümde de skydiving yapmaya karar verdiğimize göre biz her bölümde bir şeye karar veriyoruz.
Bir rastgele oldu biraz ya evet. Ama okey bence iyi, ben merak ediyorum, yaparım.
Evet. Evet. O zaman bu bölümü kime atıyoruz?
Skydiving Federasyonu'na Türkiye. <laughs> Pardon, Curling Federasyonu.
Yok. Türkiye Curling Federasyonu'na. Buradan sizi öpüyoruz.
Takipteyiz.
Takipteyiz.
Instagram'da takip alalım bu arada.
Varsa Instagram'ları takip alalım.
Sağlıklı kalın.
Görüşürüz curlingçiler.
Spora başlayalım.